Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Ve arkadaşlar lan orada bir botçuk gördüm sanki. Aldım onu içeriye. Cik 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 ötsün. Aa, bot. Sinek seninle uğraşmayacağım. Aa, görmeden öldürdüm arkadaşlar, görüyorsunuz yani. Bir botun imkanları. Bu arada altı x buldum girdiğim ilk evden. Çok sekiyor. Ama ben bunun sekmesini bize tamam azalttım ya biraz. Dikey tutamak da lazım olur. Ne bilelim yani ve belki bir yirmi dört buluruz. Aa, A K. Bir planör buldum. Orada sanki başka araba yoktu. Miramar'da hayatımda ilk defa bir Uy.
Tek kişilik mi o motor? Bana ne? Evet, sonunda yükseleceğim hadi. Ya bir işim rast gitsin ya. Vey. Biraz ilerle ya. Değil mi? Oraya bari değil mi? <laughs> Benzin yok. Benzin yoksa ne yok? Araç sürmek yok. Benzin ihtiyacım var ya bak. Benzin yok. Çünkü ihtiyacım var. İstemediğim zaman sekiz tane. Bismillahirrahmanirrahim. Ben daha demin ne yaptım ya? yirmi dört kaplamama gel. Durururun, durururun.
Hı. Burada da benzin yok. Neden olsun ki? Bana inat. Yok. Çünkü full bana inat. İşimize yaramayanı patlatırız lan. Lan araba. Lan lan lan. Ama seni de patlatmayı çok istiyorum ha. Güzel patladı. Patlama sesi öyle miymiş ya onun? Uy. Hop arkadaşlar. Gidelim. Şöyle. Ah. Turboyu bas, turboyu bas. Orada benzin fullmüş ha. Güzel. Hadi be. Allah. Hacienda del Patron'da mıyız? Ha yok, daha oraya var. Ay be. Keşke planörün benzini buraya kadar yetebilse. Bir arabadan daha hızlı bir alan olmaz. Arabalar boşuna mı var? Ya bir alandan nasıl daha yavaşsın sen? Buggy ya. Sabahtan beri bir alana yetişemedin ha.
Bir dakika bu. Tamam böyle. Bu. I-ı. Senin gibi botun da yanımızda yeri yok. O skarı var. Keskin nişancı. Tamam iyi o zaman. Hadi hadi koş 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 koş. Hiç kimse kullanamasın arkadaşlar. Araba benim elimdeki kalsın. İh, ah, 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 ah. Lan. Sen ne diyorsun? Ana. Her şey var. Her şey. Her şey.
Kiksi kim ne yapsın ya? Arkadaşlar e, kusura bakmayın, ilk defa daha demin kırmızı minibüs gördüm. Şurada bir şey gözüküyor ya. Taşmış. Minibüs de hepsinden hızlı araç. Allah Allah, bu nasıl spawn araba ya? Burada kim katliam çıkarttıysa iyi leş toplamış. İnşallah barışçı değildir de. <laughs> Bu ne lan böyle, her yer böyle bir karışık. İpinde vardı. Hı. Lazer de diyor. Minibüs. Süslü Badegül.
Evet arkadaşlar. Ben alana gireyim. Geliyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar daha demin daha demin ee, bir aksaklık oldu, kusura bakmayın. Ama sonunda alandan çıktım. Yokuşu falan da çıktım. Geliyorum ulan alan. Evet. dokuz tane enerji içeceği ne lan? Arka tekerlekler arabayı illa yavaşlatacaktır, patlatmam. Aa, buradan nasıl geldi bu alan? Ben alana tekrar bir gireyim de. Alanla yarışıyorum. Abi ya düşecek zamanı buldun ha. Evet arkadaşlar, bu arada tavşanımla ilgili videolar gelebilir. Yani bu konuyu da niye açtığımı bilmiyorum. Belki gelebilir yani, atmayı düşünüyorum. Yani biraz büyüse de e, bir, bu arada Instagram hesabı da açtık. Onu inşallah koyabilirim açıklamaya arkadaşlar. Adı tavşan tavsan alt tire karamel beş. Adı Karamel arkadaşlar. Dünyanın en şirin tavşanı benim için, benim gözümde. Çünkü ona baktığımda onun gözünde bir ışık görüyorum. Sanki geleceğinde yararlı işler yapacak gibi kendine. Tamam, o kadar, o kadar abartmayayım da. Yani, yani belki yani bir şeyleri eğitebiliriz ona. Zaten iki, iki buçuk aylıkta.
Yani hızlı koşuyor. Evet, çok hızlı koşuyor. Geçen gün yakalamaya çalışırken az daha yakalıyordum. Kaçtı. Bir de bazen duruyor. Nereye gitsem diye düşünüyorum. Beni mi duraklatıyor ne? Öyle bir şey ki. Tavşanları hafife almayın arkadaşlar. Neyse, biz ne yapıyorduk en son? İkileşimizle kalan on iki kişiye bakıyorduk. Var ya, konuşurken adam görmemiş olabilirim. Geri zekalı ölecek. Lan yandan sıktılar. Lan. Lan sıkmayın lan. Takımlar galiba arkadaşlar. Bakayım başka var mı? Nereden öldürdü ya beni? Ya yuh ya. Sen beni oradan nasıl öldürüyorsun? Bir saniye bakıyorum. Öldürebil öldürebilir mi? Ha, öldürebilirmiş. Bana ne, ben yine de bildireceğim. <laughs> Diğer diyorum. <laughs> Dın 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 dın. Hmm. Oha lan, altmış yediyi nasıl kazandım ben? Neyse.
Ya sinek git ya şuradan. Vallahi çok iyi geldi bu. Evet, bu çok iyi oldu. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bam bara bam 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 bam. Bir dakika ya, setimi değiştireceğim. Bence bu olsun. En iyisi bu. Hatta üstüme de şey yapayım. <laughs> En iyisi. Hatta bir dakika. E, silahımı da şöyle yaparsam. Oh. Vallahi tadından yenmez. Eğer kanalıma abone olmazsanız sizi öldürürüm. Aa! Neyse arkadaşlar, bu bu videoluk da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet olun. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Ha.